Bilmiyorum ama özellikle şunu söyleyeyim. İslam kitabı Kur'an olan bir din ve kuralları bellidir. Bu dinin en temel kuralı tevhiddir. Nedir tevhid? Aracısız kulluk. Aracısız kulluk olduğu için de, tevhidin temeli aracısız kulluk olduğu için de Kur'an sürekli muhatabının aklını kullanmasını ister. İradesini güçlendirir, onu bir kişilik olarak, bir şahsiyet olarak görmek ister. Onun için akıllarını kullanmazlar mı? Aklınızı kullanmıyor musunuz? Fehmetmiyor musunuz? Fıkh etmiyor musunuz? Düşünmüyor musunuz? Düşünmüyorlar mı? Ne kadar da az aklediyorlar, ne kadar da az düşünüyorlar gibi bir yığın ayet aslında tüm müminleri bir şahsiyet olarak Allah'a karşı aracısız kullukla mükellef kılar.
Yani bir Müslüman şeyhine ya da hocasına aklını ipotek ettirmez, öyle mi?
Eyvallah. Yani oraya geldik. Şimdi paralel dinden korkuyorum ben, paralel devletten değil. Paralel devletten korkması gereken devlet olsun.
Onun çaresi var.
Ama eyvallah, ben bir Kur'an talebesi, bir ilim adamı, bir ilim talibi olarak paralel dinden korkuyorum. Yalnız haksızlık etmeyelim. Bu paralel din meselesi sadece adı geçen yapıyla alakalı bir şey değil. Maalesef bu toplumda şu günlerde de çok revaçta. Yani bir indirilen İslam var, bir de uydurulan İslam var. İndirilen İslam'ın karşısındaki uydurulan İslam'da insanlar sahte kutsallıklar üretiyorlar. Yani bunlar bir tür çakması olur ya, amiyane tabirle imitation olur ya, öyle İslam'ın imitation'ı, İslam'ın çakması. Nedir bu sahte kutsallar üzerinden varılmaya çalışılan şey? Şu, dinin temelleri belli, asılları belli, çizgileri belli, kırmızı çizgileri belli. Bu dinde hiçbir şey gizemli değil. Bu din muhatabından aklını çalıştırmasını, hiç kimseye aklını ipotek etmemesini, iradesini hiç kimseye vermemesini, hiç kimseye iradesini emanet etmemesini istiyor. Hatta maksimum kullanmasını istiyor. Ama öbür tarafta paralel din dediğim yapıya veya yapılara baktığımızda öyle bir insan tipi hedefleniyor ki iradesini kendi kullanmayıp iradesini işte neyse hocası, abisi, efendisi, şeyhi, üstadı, ustası, adına ne derseniz başkanı, şunu bunu her kimse ona kiraya veren, aklını ona teslim eden ve bu teslimiyetle kurtulacağını, ebedi kurtuluşa ereceğine inanan, bakın düşünen bile demiyorum, inanan. Çünkü paralel din artık bu düşüncelerin inanca dönüştüğü bir yerde oluşuyor. Onun için de burada asıl sıkıntı, asıl problem Dine paralel bir inanç sisteminin, yani bir parça batıni bu. Batınilik yeni bir şey değil.
Evet.
Yani bir parça ezoterik, sırlı, bir parça da inisiyeye dayalı. Yani örgüt gibi gireceksiniz, üye olacaksınız, belli aşamalardan geçeceksiniz.
Evet.
İnisiyasyon sistemi yeni bir şey değildir batınilik tarihinde.
Peki.